Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün şu kalan parçalarımdan böyle parçalarım kalmıştı şu şekilde. Ben bunları böyle keserek hepsini şöyle şu boyutta keserek hazırladım. Şöyle bir sırasını kendim ayarladım. Şöyle bakın şekline. Şöyle şöyle yan yan ayarladım. Yani bakın bunu koydum, bunu, bunu böyle gidiyor. Şöyle bir görüntü aldı. Şimdi ben bunu makinede dikeceğim ama bu sıramı bozmamak için şöyle bunu bir parçamı birbirine ekledim. Şöyle sıra sıra çubuk çubuk ekleyip sonra da onu birbirine ekleyeceğim. Orasını elimde yapmayacağım. Makinede birbirine ekleyeceğim sırasını kaybetmeden. Böyle bu şekilde ekledim. Şöyle bunların boyutunu kaç santim olduğunu size söyleyeyim. 4, 17, 17 santim yapmışım. 17 santim. 17 santim ya da 18 de yapabilirsiniz. Hani 18, 20 de yapabilirsiniz bunu. Ya da parçanız küçükse eğer bunu 4 tane kumaştan birleştirdim ben. 4 parçadan. Siz bunu 5 de yapabilirsiniz. Onu artık siz kendiniz seccadenizin büyüklüğüne göre ayarlarsınız. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6 sıra dizdim. Baktım biraz boydan kısa. Şu hem ayak yeri, ayak ucu belli olsun diye. Şöyle bir bütün parçayı buraya ayak ucuna tek olarak ekleyeceğim. Çünkü dediğim gibi hem seccadenin şeyi belli olur. Ayağı, üst tarafı, baş kısmıyla ayak kısmı belli olur diye. Şunu diktim. Şimdi ben size şu bir tanesinin dikilişini göstereceğim. Ben nasıl diktim. Şu iki tane parçam şöyle hemen birbirinin üstüne koyup şöyle iri iri hemen terledim bunu çünkü ben makineye çekeceğim tekrardan. Böyle sırasını şaşırmayayım diye hemen bu kadarcık. Şöyle sırasını şaşırmamak için tekrardan şuraya koyup şöyle şekline bakabilirsiniz. Şu şekilleri çapraz olarak yürüttüm. Şimdi bundan sonra da aynı şekilde şu motifimi koyup dikeceğim. Şöyle.
Şu ipimi keseyim. Böyle bu şekilde seccadeler yapacağım. Bir sürü parça kalmış. Şu tarafta da yine daha değişik hazırladım. Şöyle şu tarafa göster Berkay bir. Böyle daha değişik motiflerim var. Onlardan da yine yapacağım. Hem parçalarım değerlenmiş olur, hem de çok daha güzel bir görüntü ortaya çıkıyor. Siz de böyle yapabilirsiniz. Parça parça kumaşlardan. Parça kumaşınız yoksa da siz kumaşlardan biraz biraz alıp tanıdığınız bir terzi varsa ondan da isteyebilirsiniz. Yoksa da alırsınız her birinden 4 renk. Yarım metre yarım metre alsanız bir sürü çıkar. Böyle. Sonra da dediğim gibi bunu buna dikeceğim. Önce şu sıra sırayı dikip şimdi de bunu da buna ekleyeceğim. Bu şekilde koyup şöyle tersler iyi yüzlerini birbirine bakarak koyup dikip böyle. Sonra ben bunu astarlayacağım. İçine arasına isterseniz metre üstüne elyaflar var. Elyaf koyabilirsiniz. Ya da elyafınız yoksa eski bir çarşafınızdan koyarsınız. Biraz daha tok tutar. Altına da düz bir çarşaf koyacağım. Arasına bir eski çarşaf bir şey koyabilirsiniz böyle. Biraz daha yumuşak olması için seccadenizin. O şekilde tamamlayacağım.